Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere midye şeklinde hazırlamış olduğum nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Çayınızın, kahvenizin yanına çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. O zaman sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Kurabiyenin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine 200 gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını aldım. Hemen üzerine bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde pudra şekeri, bir tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı dolusu da yoğurdumu ilave ettim. Daha sonra bir pakette vanilyayı içerisine ekledikten sonra eklemiş olduğum malzemelerimi hemen hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 3 su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart 200 mg su bardağıdır. Hazırlayacağınız kurabiye hamurunun kıvamı orta yumuşaklıkta, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamuru yeteri kadar yoğurdum ve toparladım. Hemen hamurumu bir kesme aparatıyla öncelikle iki eşit parçaya böldüm. Bölmüş olduğum parçaları da ufak ufak parçalar halinde keserek elimle yuvarlayıp bezeler haline getiriyorum. Hazırlayacağınız bezelerin boyutu ceviz büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Tamamını bezeledikten sonra hemen kurabiyelerimin şeklini vermeye geçiyorum. Bir tane beze aldım. Hemen bir merdane ile hamuru çay tabağı büyüklüğünde oval bir şekilde açmaya başladım. Keskin bir bıçak olur, böyle bir kesme aparatı olur. Üzerine hafif baskı uygulayarak çizikler atıyorum. İki tane tatlı kaşığının arkasıyla ortada hamurları ortada birleştirdim görmüş olduğunuz gibi. Şeklini vererek bu şekilde hazırlıyorum. Hamuru üzerine katladıktan sonra tercihe göre dilerseniz iç kısmına kahvaltılık çikolata veya elmalı iç harç hazırlayarak da içerisine ekleyebilirsiniz. Ben sade olarak bugün kurabiyelerimi hazırladım.
Orta kısmını birleştirmede ben tatlı kaşığın arkasını kullanmayı tercih ettim. Çünkü çöp şişle yapmak istediğimde hamurda yırtılmalar meydana geldi. Bu şekilde hamurlarınız daha kolay bir şekilde birleşecektir. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay, görüntü itibariyle şahane bir kurabiye tarifi oluyor. Kurabiyenin şekillerini hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz.
Kurabiyelerin tamamını şeklini verdim ve hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Fırınımı da önceden ısıttım. Mutlaka kurabiye pişirirken fırınınızı mutlaka önceden ısıtın. 170 derece alt üst ayar fansız fırında üzeri hafif pembeleşti mi fırınınızdan alabilirsiniz. Kurabiyeleri fırından alıp tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra tercihe göre dilerseniz üzerine pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.